Selamlar Kova burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlayacağız açılımımıza. Bu videoyu Güneş Kovalar, yani normal burcumuz Ay Kovalar, Venüs Kovalar ve Yükselen Kovalar izleyebilirler. Hepsi çok güzel uyumlanacaktır. Acaba yoksa aklınızdaki kişi mi Kova burcu? Lütfen yorumlara yazın. Hepsine mutlaka bir bakıyorum. Bu arada e, belki duyuruları böyle duymamış olanlar varsa böyle videoları artık kariyer kısmına da ekledim. Aşk kısmından sonra mini bir kariyer kısmına da bakıyoruz. Böyle birkaç dakikalık versiyon ama zamanla orayı genişletiriz diye düşünüyorum. Evet, bu duyurudan sonra da bir bakalım genel enerjinizde ne var ne yok sevgili Kova burçları. Bu enerji kehanet kartlarını kullanıyor olacağım. Evet, bakalım. Sevgili kovaların genel enerjisinde ne var ne yok. Hmm. Sevgili arkadaşlar, özellikle bolluk bereket konusunda çok fazla gündeminizin olduğunu görüyorum. Çiçeklenen bolluk, takdir ve sihirbaz ve ayna kartları gelmiş burada baktığımız zaman. Evet, şimdi bolluk bereketle alakalı çok fazla gündeminiz olabilir. Parayla alakalı, işte, e, çeşitli ödemeleriniz vardır. Onlara ilişkin yeni kazanç kapıları bulmaya çalışıyor olabilirsiniz. Sanki böyle mecburiyetten dolayı işe güce odaklanma durumunun olduğunu görüyorum. Yani burada başarılı olmak zorunda gibi hissettiğiniz durumlar yaşıyor olabilirsiniz hayatınızda. Takdir kartı genel olarak tılsım dokuzlusuna benziyor. Rider Waite, yani klasik destemizdeki. Kendi başınıza daha mutlu olduğunuzu fark etmişsiniz. Yani bağımsız olarak çok daha mutlu olduğunuzu fark ettiğiniz bir süreç yaşıyor olabilirsiniz. Kendinize döndüğünüz, kendinizle ilgilendiğiniz. Ee, bir yandan da bakın sihirbaz ve ayna kartıyla da kendinize döndükçe yeteneklerinizin farkına vardığınız bir süreç yaşıyor olabilirsiniz. Sihirbaz ve ayna, tarottaki büyücü yani simyacı da dediğimiz o karta benziyor. E, dört elementi bünyesinde barındırır simyacı kartı, büyücü kartı. Yani hava, su, toprak, ateş, beşinci element olan ruh için bütünleşirler. Demek ki yani e, bu simyacı kartı, simyacı ne demek? Aslında metalleri altına dönüştüren kişi. Demek ki metal gibi gördüğünüz bazı yetenekleriniz gerçekten böyle altına dönüşecek kadar değerli olabilir. Belki bunları fark edip buralardan da yeni kazanç kapıları bulmaya çalıştığınız, çünkü bulmak zorunda olduğunuzu hissettiğiniz bir süreç yaşıyor olabilirsiniz. Daha çok kariyer ve parayla alakalı gündemleriniz olduğunu görüyorum sevgili kovalar. Evet, uyumlandıysanız doğru yerdesiniz. Bakalım öyleyse aşk hayatınıza bir bakalım ne var ne yok acaba acaba. Sevgili kovaların aşk hayatıyla alakalı ne var ne yok acaba? Evet.
Şimdi sevgili Kova burçları, aklınızda birisi var. Ee, bu kişide bir toprak enerjisi alıyorum. Boğa, Başak, Oğlak burçlarından bir tanesi olabilir. Yükseleni olur, güneşi olur, işte ayı olur. Bu özellikleri taşıyan bir karakter olabilir veya kariyerine vesaire çok değer veren birisi, bir karakter olabilir. Bu kişinin genel olarak bir karakter özelliklerini de sormak istiyorum. Bu burçlar dışında uyumlananlar olabilir çünkü. Bazılarınız için mini bir ikizler etkisi de aldım çünkü. Evet, bu kişi bakın gerçekten böyle kendi kendine çok motive olmuş güneş kartıyla. Yaşam enerjisi, motivasyonu yüksek, parlamayı seven, göz önünde olmayı seven, yani motivasyonu, ııı, kendisi olan, kendisinden güç alan bir karakter olabilir. Böyle çok neşeli bir karakter olabilir. İşte gülünce günler, güller açıyordur. <laughs> Güneş kartı gibi böyle güneş gibi hayatınıza doğmuş bir karakter olabilir. Tılsım onlusu kartıyla birçok ustalığı olabilir. Çok yetenekli birisi olabilir. Çok güzel, e, öğretici yanları olabilir. Yani kendini çok iyi yetiştirmiş bir karakter olabilir. Tılsım altılısı kartıyla da böyle alma verme dengesini sizinle kurmaya çalışan bir karakter olabileceğini görüyorum. Yani böyle aranızdaki o enerji alışverişi bir siz böyle çok ilgi gösteriyorsunuzdur, bir o çok ilgi gösteriyordur falan. En son artık sıra size gelmiştir. Şimdi o kendisini çekmiştir. O yüzden bir tık geride bir karakter olabilir size göre. Değnek ikilisi kartıyla hayatında sizinle alakalı bir karar vermeye çalıştığını görüyorum. Tamam mı, devam mı şeklinde bir karar vermeye çalıştığı süreç yaşıyor olabilir bu kişi. Evet. Şimdi baktığımız zaman, e, karşıdaki kişinin duyguları kupa dokuzlusu kartıyla bağımsız olmayı seven bir karakter. Yani böyle ben kendi başıma mutluyum, bağımsız çok daha iyiymişim, ben keyfime şu an düşkünüm. Gayet işte, e, geziyorum, arkadaşlarımla geziyorum, vakit geçiriyorum, işte kendimi mutlu edecek aktiviteler yapıyorum, kendimi tatmin edeceğim olaylar yaşıyorum. E, bunun için kimseye ihtiyacımın olmadığını fark ettim. Bağımsız olarak çok daha mutlu olduğumu fark ettim. Çünkü sen hayatımdayken de zaten bana bunları sağlayamıyordun. Yani hayatımda işte duygusal olarak bir insan neden ilişki ister? Örnek veriyorum. İşte romantik olarak bir destek olsun, hayatını paylaşabileceği bir insan olsun vesaire vesaire. Ama sen zaten bunları bana sağlayamıyordun. Dolayısıyla ben çok, bağımsız çok daha fazla bunu kazanabileceğim yer olduğunu fark ettim. Öncelikle kendimi sevmeyi öğrendim dediği bir süreç yaşıyor olabilir bu kişi. Kupa dokuzuyla bekarlık sultanlıktır. Ben böyle çok daha iyiyim. Yani bana dokunma. Sen kendi hayatını yaşa. Ben bağımsız olarak hani, e, kendimi mutlu edeceğim yerlerde zaten yer alıyorum. Kimseye ihtiyacım yok dediği bir, e, duygusal ruh hali içerisinde olduğunu görüyorum. Tabii siz bunu bilmiyor olabilirsiniz. Çünkü iletişiminiz olmayabilir çoğunuzun. Araba kartıyla siz de önünüze bakıyorsunuz artık. Bir yandan geçmişe doğru bir özlem var ama duygusal olarak önünüze baktığınızı görüyorum araba kartı. Bazılarınızın aileyle alakalı gündemler olabilir, onlara odaklandığınız durumlar olabilir. Ama duygusal olarak siz önünüze bakmayı tercih etmişsiniz artık. Ee, tamam ben elimden geleni yaptım ama şimdi şu anda ben önüme bakıyorum artık dediğiniz bir süreçtesiniz. Azize kartı bu kişi bakın davranışlarında sessizlik içerisinde.
E, bu kişiden ya bir şekilde belki haber alıyorsunuzdur ama mesela bir reaksiyon alamıyorsunuz. Sizinle alakalı bir reaksiyon alamıyorsunuz. Sizin hakkınızda ne düşünüyor, ne yapıyor, işte hani, e, gerçekten bir şey hissediyor mu yoksa işte ne bileyim hani her şey komple önüne mi bakıyor? Bunları bilmiyorsunuz. Yani şu an az önce öğrendik ki duygusal olarak kendisi çok daha mutlu bir süreç yaşıyor. Belki bir şeylerden bunaldı, yalnız kalması gereken, keyfine bakması gereken bir süreç olabilir. Herkesin öyle dönemleri olur. Öyle bir süreçte Azize kartı eylemsel olarak biraz akışta kalıyor. Yani içine çekilmiş, bir şey yapmıyor. Yani bir şey yapmadan, sizinle alakalı bir şey yapmadan böyle bekliyor. Belki çok fazla rüyasında görüyor olabilir sizi bu arada bu kişi. Sezgilerini çok fazla dinliyor olabilir. Ee, Azize kartı ile böyle gelgitli düşünceleri olabilir ama içine çekilmiş bir süreçte. Bakın şurada iki tane sütun var. Boğaz Jakin sütunları ve bu sütunlar burada bakın bir siyah bir beyaz. Yani böyle çok gelgitli düşünceleri olabilir bu kişinin. Şu an henüz karar vermemiş sizinle alakalı. Zaten değnek ikilisi kartıyla da az önce gelen nerede? O kartla da henüz karar vermemiş olarak görüyorsunuz. Ama bakın burada değnek ikilisinde şunu da görmek lazım. İki tane değnek var burada. Bakın bir tanesi şurada, şuraya yaslanmış. Bir tanesini de elinde tutuyor bu kişi. Bir, te, bir de elinde dünya var. Şimdi bu pozisyonda çok uzun süre duramaz değil mi? Çünkü neden? E, değnekler yani bir rüzgardan uçabilirler. Ay, şu rüzgardan mesela sallanabilir, savrulabilir. E, bunlar bir noktadan sonra ağır gelmeye başlayacak. Bir kiloluk dumbbell'ı bile taşısanız değil mi? Bir saat sonra çok daha ağır bir hale geliyor. Dolayısıyla demek ki bu kişinin hızlı bir şekilde karar vermesi gerekiyor. Yani önüne bakmalı veya bir adım atmalı artık yani. Fazla naz aşık usandırır. <laughs> Öyle bir süreç içerisinde olduğunu görüyorum bu kişinin. Yani aslında yapması gereken şey biraz belki ya bir kafasını toparlamak, uzaklaşmak, ya bir mekan değişikliği yapmak kılıç altılısı kartıyla. Biraz böyle ya oradan uzaklaşmak ya sizden uzaklaşmak. Yani biraz böyle kendisini toparlaması lazım. Gel gitti düşünceler içerisinde yani size karşı ya böyle soğuk olduğunu söyleyebilirim açıkçası. Hani duygusal olarak gel gitti değil de ya bir yandan geçmişteki güzel günleri de düşünüyor olabilir ama olmamış yani burada durumlar. İstediğiniz gibi olmamış. Hani niye olmamış, işte neden olmamış şeklinde kafa yoruyor olabilir. Belki böyle aslında bizim kafa yapımız da çok iyiydi. Birçok güzel şey paylaşmıştık. Keşke olsaydı diye düşünüp böyle eski günleri yad ediyor olabilir. Rüyalarında çok gördüğü için belki ikilemleri ondan olabilir. Sezgisel olarak hala bir bağ hissediyor olabilir veya sizin tarafınızdan bir gönderme yapılıyorsa işte oradan böyle bir anlam çıkarmaya vesaire çalışıyor olabilir ama genel olarak kendi hayatına bakmaya çalışan bir karakter olduğunu görüyorum. Şimdi size geldiğimde ise Tılsım Şövalyesi ile zaten sizin e, çok ağır ilerleyen bir yapınız var. İşte ben işi gücü toparlayayım, ondan sonra zaten bir şeyler olur belki. Ondan sonra işte ne bileyim e, zaten parayla alakalı sıkıntım var, onu çözmem lazım. O çözülmeden hiçbir şey olmaz. İşte ben atıyorum Bir yıl sonrası için şöyle bir plan yaptım falan. <chuckles> Uzun vadeli çok planlarınız olabilir. Çok ağır ilerleyen bir süreç içerisinde olduğunuzu görüyorum. Tılsım Şövalyesi'yle çok fazla kariyer ve parayla alakalı gündemleriniz var. Ee, bununla alakalı uğraşmak istiyorsunuz daha çok. Hani oradan bir getiri gelir diye düşünüyorsunuz. Yani uğraştık uğraştık ne oldu? Bir şey olacağı yok aşk konusunda. O zaman para için çalışalım da bari en azından somut bir şey olsun elimizde diye düşündüğünüz bir süreçte olabilirsiniz. Şimdi burada bir büyücü kartı gelmiş. İşte girişte gelen o sihirbaz ve ayna kartı demiştim ya, büyücü simyacı. İşte bu kart o kart. Tavsiye kartı olarak da size yeteneklerinizin farkında olun. Ve böyle özellikle manifest gücünüzü çok kullanabilirsiniz. Tezahür, yani işte böyle evrene mesaj, dua vesaire bir şeyler de bulunabilirsiniz. Böylelikle hani bunları yaptığınızda çok daha hızlı sonuçlar alacağınız bir süreçte olabilirsiniz, e, sevgili kovalar. E, istediğiniz şeyler neler? Mesela işte ım, borçlarınızın kapanmasını istiyorsunuz. Sallıyorum, başka bir şey de olabilir bu. İşte borçlarımın hızlı bir şekilde kapanabilmesi için ne gerekir falan gibi. Ya da işte nokta nokta ne gerekir kalıbını kullanabilirsiniz. İşte güzel bir aşk yaşayabilmem için ne gerekir? Güzel bir iş bulabilmem için ne gerekir? İşte ne bileyim, e-, evimin, güzel bir ev bulabilmem için ne gerekir? E, evimin zam kirasının artmaması için ne gerekir falan. Bir şey bir şey ne gerekir kalıbını kullanabilirsiniz. Bu manifestlerde falan, yani bir şey istediğiniz dileklerinizde vesaire kullanabileceğiniz bir kalıp. Bunu denemenizi tavsiye ederim. Çünkü çok böyle ekstra, e, bu yeteneklerinizin arttığı, yani evrenden ya da işte yaratıcıdan, Allah'tan istediğiniz şeylerin hızlıca, e, kabul olacağı bir süreçte olduğunuzu görüyorum şu sıralar. Şimdi gelecek kısmında bu ilişkiyle alakalı ne olacak diye sor-, sorarsanız, Aslan Adam kartıyla önce birazcık bir askıya alma durumu olacak ve sizin tarafınızdan biraz kendinizi kurban rolüne sokma olabilir. İşte hep benim başıma geliyor bu şeyler, ben ilişkilerde hiç mutlu olamayacak mıyım? İşte neden başıma geldi? Ondan sonra vah beni falan. <chuckles> Böyle bir süreç içerisine girebilirsiniz Aslan Adam. Yani bir şeyleri askıya almak. Henüz böyle nötr kalmak gibi bir şey yani. Bir yandan da böyle farklı perspektiflerden iki tarafın da olayı görmeye çalışması. Yani kör noktaları görmeye çalışmak. Mesela işte buradan bakıyorsunuz ama belki odanın diğer tarafından bakıyorsam daha farklı bir şekilde bir bakış açısı yakalayıp olayı farklı bir şekilde görmeye çalışabilirim. Halbuki oda aynı oda. Oda değişmiyor ama bakış açısı değiştirir olayları. Biraz böyle farklı bir, e, pozisyondan bakmaya çalışabilirsiniz olaylara. Bir yandan da kendinizi böyle kurban rolüne şey yapma, hani ben zaten çok fedakarlık yaptım, çok uğraştım, işte daha ne yapacağım, ondan sonra işte hep benim başıma geliyor falan gibi böyle bir durumlara girebilirsiniz. Şimdi gelecek kısmında Kılıç Prensi güç kartları gelmiş. Bakın. Böyle güç kartı Burada bakın kişi ne yapıyor? Burada bir aslan terbiyecisi var, bir tane de aslan var. Ve bu aslanı bu kişi evcilleştirmeye çalışıyor değil mi? Bu aslan terbiyecisi çünkü. Ama peki aslan böyle zorbalık kullanarak mı yapıyor bunu? Hayır. Bakın ne kadar tatlı bir ilişkileri var. Dostane bir ilişki, şefkatli bir ilişki değil mi? Şimdi aslan orada bir şiddet uygulamaya çalışsa, çalışsa, zarar vermeye çalışsa ne olur? Aslan onu tek lokmada yuka-, yutabilir. Ay neden konuşamıyorum bilmiyorum. <laughs> Aslan onu tek lokmada yutabilir. Dolayısıyla tatlı bir şekilde küçüklüğünden beri yetiştiriyor bu kişiyi ve ona emek veriyor. Şefkatli, dostane şe-, bir şekilde yaklaştığı için şimdi ne oluyor? Araları çok iyi. Peki burada güç aslanda mı kadında mı? E, ka-, aslan güçlü evet tek başına ama kadın onu yönlendirebilecek o yetkiyi kazanmış artık. Şimdi desek işte saldır dese şuna saldırır ya da işte şunu yap dese, şu çemberden atla dese atlar değil mi? Neden? Çünkü artık aralarında öyle bir ilişki gelişmiş. Şimdi bu kişiyle aranızdaki bağlantının gelişmesini istiyorsanız, bir şeylere varmasını istiyorsanız atacağınız, atacağınız adım tam olarak bu olmalı. Yani Kılıç Prensi güç kartları gelmiş burada. Şimdi bu nedir? Yani demek ki iletişime geçecekseniz bu bağlamda bir iletişim olmalı. İşte böyle manipüle etme, kendinizi kurban rolüne sokmak, işte hep benim başıma geliyor, dramatik dramatik sözler, bunlar bu kişi için yeterli değil. Bu kişi zaten kendi motivasyonunu kendisi sağlayan birisi. Kendi enerjisini kendisi toparlamaya çalışan bir karakter. Dolayısıyla aslında bağımsız olarak mutlu bir karakter. Siz de öylesiniz ama bir şekilde bu kişiden güç aldığınızı da görüyorum. Dolayısıyla yapmanız gereken şey şefkatli bir bağlantı kurmak bu kişiyle. Tatlı, dostane bir bağlantı kurmak. Yani bu dostluk, arkadaşlık anlamında değil. Yani böyle kötü kötü bir şey söyleyerek ya da baskı yaparak ya da işte kendinizi böyle ne bileyim işte bazen böyle ya aşk şeylerinde, göndermelerde böyle bir tık acındırarak falan. İşte bunlar bu kişide çok işe yaramayabilir. Yani kendinizi daha güçlü bir modda yani işte göstermeniz lazım ama işte ben böyle çok mutluyum, bağımsız mutluyum anlamında da değil. Sadece yaşam enerjinizin yüksek olduğunu bu kişiye göstermeniz bu kişiyle iletişim kurmak için güzel bir yol olabilir. Yani gelecekte, e, bu tarz bir bağlantı izlemeye meyilli olabilirsiniz ve tılsım ası kartıyla siz o gücünüzü, yaşam enerjinizi tatlı bir şekilde kullanıp bu kişiyle iletişime geçmeye çalışırsanız ondan da size bir adım gelebileceğini görüyorum tılsım ası kartıyla. Yani gücünüzü, yaşam enerjinizi ortaya çıkarmanız lazım. Ve bunu kendi kalbinizden güç alarak yapmanız gerekiyor. Kalpten gelen bir bağ kurmanız lazım o kişiyle. Kendi kalbinizden güç alıp o kişiyle olan bağlantınızı güçlendirmeniz gerekiyor. Şey vardı ya, kalpten kalbe bir yol vardır görünmez diye. Aynen böyle bir yol şey vardı, şarkı vardı. Şarkı da türkü olabilir. Tam kalpten kalbe bir yol vardır görünmez. Neşet Ertaş'ın mıydı? Tam hatırlayamadım. Bakarsınız ona. Ee, Aynı bu şekilde kendiniz böyle kalbinizden güç almanız lazım. Yani bu kişiyle mantık yoluyla çok iletişime geçemeyebilirsiniz. Çünkü zaten kendisi mantıklı bir karakter. Mantığını kendisi kullanabilir. E, kendi kendini de seven bir karakter. Dolayısıyla ihtiyacı olduğu şey böyle size böyle ihtiyacı olduğu için değil, sizinle olmak istediği için zaten sizinle oluyordu bu kişi. İşte sana ihtiyacım var, sen olmasan işte şöyle olurum gibi bir şey değil. Sizi sevdiği veya değer verdiği için sizinle beraberdi. Yani siz ona böyle dünyaları vermiyordunuz ama onun dünyaları olmuşsunuz zamanında, yani dünyası olmuşsunuz. Dolayısıyla kalpten gitmeniz lazım. Yani kalpten bir köprü kurmanız lazım o kişiyle. Ancak o samimiyetle bu kişiyi ikna edebilirsiniz. Yani şöyle düşünün, karşıdaki kişi aslan, siz de aslan terbiyecisiniz. Aslan şu an size saldırıyor, sizinle iletişime geçmek istemiyor. Vahşi. Onu nasıl evcilleştirirsiniz? Nasıl iletişime geçersiniz? Ufak ufak değil mi? Mesela aslan ne seviyor? İşte et seviyor. Et atarak belki. Hani işte araştırarak aslan nasıl evcilleştirilir falan. <laughs> Yani bu şekilde iletişime geçmenin yollarını bulmalısınız. Onun kalbini kazanırsanız, çünkü aslan bu arada neden kalp diyorum hep? Ya da neden burada dostane, şefkatli bir bağlantıdan bahsedilmiş? Çünkü aslan e, astrolojide kalbi temsil eder. Yani vücudun her, yani her burcun vücutta temsil ettiği bir bölüm var. Aslan da kalbi temsil ediyor. Dolayısıyla bu kişi şu anda <laughs> bir aslan gibi olduğu için onun kalbine giden yolu bulmanız gerekiyor. Evet. Yani o yüzden ona doğru çalışmanız lazım. Yani <laughs> tek yön orası şu an. <laughs> Tek yön kalp. O yüzden siz bunu yaparsanız ondan da size bir adım gelebilir gelecek kısmında baktığım zaman. Evet, açılımımız böyleydi arkadaşlar. Dediğim gibi kalbini tavlayın onun yani. Ama bu gücünüzü göstererek olacak aynı zamanda. Çünkü aslan mesela pısırık birisini görse karşısında ikna olur mu yani? Olmaz değil mi? Yani. Evet. Şimdi bir de kariyer kısmına bakalım istiyorum. Bakalım kariyerde neler var. Hmm, ilişki kısmı böyleydi. Kariyerde şöyle birkaç dakikalık bir versiyon, ufak bir bakmak istiyorum. Hmm. Şimdi şöyle, oo, biraz karışık bir tablo var. Böyle esir olduğunuz, adeta bağımlı olduğunuz, bakın böyle zincirlerle bağlı olduğunuz bir durum varmış. Ee, belki işle, kariyerle alakalı bir durum. Belki şu olabilir. Örnek veriyorum, işte çok borçlarınız vardır. Sizi bağlayan, elinizi kolunuzu bağlayan durum bu olabilir. Veya işte uzun zamandır ayrılmak istediğiniz bir iş vardır. Bu işle alakalı bir konu olabilir. Şeytan kartı sizi bağlayan, elinizi kolunuzu bağlayan, zincirlerle adeta böyle orayı hapseden bir durum varmış. Belki kendi içinizde çok çatıştınız bu konuyla ilgili olarak. İşte önüme baksam mı diye çatıştığınız bir durum olabilir. Ve sizi çok yaralamış burası. Yani böyle ya mesela işte bir iş yapıyorsunuz, ailenizden birisi diyor ki işte o iş mi falan, mesela kendi işinizi yapıyorsunuz, diyorlar ki dışarıdan işte hani o yaptığın da iş mi, git bir yere memur ol falan.
Böyle işte saçma sapan şeyler vardır ya, yani ne alakası var? Memur olan kişiler evet dışarıdan öyle görünüyor olabilir ama onların da memnun olmadığı şeyler var yani. Onlar da hep aynı şeyleri yaptığı için belki şikayetçi olabilirler. Ya da işte, hani belki böyle çok kendi içerik, onlar da belki atıyorum içerik üretmek istiyorlar. Belki YouTuber olmak istiyorlar mesela. Belki de başka bir şey yapmak istiyor. Kendi işlerini yapmak istiyorlar. O olabilir. İşte hani siz de mesela size de bu söyleniyor olabilir. Dolayısıyla burada bir çatışma var kendi içinizde. Bu üçüncü kişilerin enerjisiyle iş güçle alakalı çok böyle bir yaralanma, bir şeylerin sizi incitmesi durumu olabilir. Ama genel olarak bakın bir teklif gelecek size iş konusunda. Bir el uzanıyor, bir umut vaat edilen bir durum. Ya bir iş teklifi işsiz olanlar için, iş arıyorsanız tabii. Ya da böyle bir işbirliği falan, bu tarz bir şey gelebilir. Sonrasında dünya kartıyla bir döngü tamamlanıyor artık. Yani bu zinciri kırıyorsunuz. Ha peki bu döngünün tamamlaması hemen böyle haftaya cuma günü mü olacak? Hayır, olmayacak. Bu zaman isteyen bir şey yani. Herkes kendi döngüsünde nelerin onu engellediğini farkına vardığında döngü kırılmaya başlar. Yani bir şeyi fark edersiniz. Mesela bilmediğiniz bir bilgi vardır. Ha ben işte ilişkilerde hep böyleyim, işte para konusunda hep mesela şöyleyim. Parada hep böyle bir engelim var. Ya da bir işe giriyorum, bir aydan fazla çalışamıyorum falan. Örnek veriyorum, sallıyorum şu an. Ya da işimi bir türlü tam olarak oturtamam. Niye mi olabilir diye böyle sorguladığınızda aklınıza bir sürü sebep gelecektir. Yani o sebeplerinden artık bir tanesi zamanla önünüzde açıldığında, mesela evrene manifest konusunda bir şeyler söylemiştim, hatırlıyor musunuz? Şey sorabilirsiniz işte. Para konusundaki, iş güç konusundaki, bolluk bereket konusundaki blokajımı, engelimi keşfedebilmem için ne gerekir falan mesela. Bunu da böyle kullanabilirsiniz. Bunu çözmek için bu yolu kullanabilirsiniz. Dolayısıyla evren size bunun cevabını nasıl veriyor? E, önünüze çıkarıyor bir şekilde. Bir şekilde ya bir video çıkıyor, bir yerden farkına veriyorsunuz ya ailenizden birisi diyor ki işte bin dokuz yüz seksen senesinde şöyle bir olay olmuştu falan diye anlatıyor. Şimdi bir şey farkına varırsanız o iyileşmeye başlar. Farkına varmak aslında o iyileşmeyi sağlıyor. İyileşmek de döngünün kırılmasını sağlıyor. Dolayısıyla o yüzden farkındalık, o yüzden uyanış. Bunlar, bu kelimeler o yüzden çok kullanılıyor. Bir şeyi farkına, var, farkına vardığınızda o döngü kırılmaya başlar. Ve döngüyü kırılmak için çok yaklaşmışsınız. Ama zamanı var yani. O farkında olmanız gereken şeyi bulmanız lazım. Sizi esir eden, sizin böyle elinizi kolunuzu bağlayan, sizin yumuşak karnınız olan şey nedir? Neye direniyorsunuz mesela? O sizi esir eden şey olabilir. Kariyer konusunda ama dediğim gibi güzel bir yola doğru gidiyorsunuz. Döngü tamamlanıyor. Kıracaksınız onu. Az kalmış ama var, biraz daha var yani. İşte herkesin o farkındalık yolu ne kadar hızlı ilerlerse ona göre şekillenecek. Evet, böyleydi açılımınız genel olarak. Bir tane tavsiye kartı seçmek istiyorum. Bakalım kartlarım sizin için neler söylüyor olacak.
Şu kartları kullanıyorum. Yüksek benlik kartları. Yol kartı gelmiş. Evet. Şöyle bir şey. <laughs> Şu an hiç de bir şey görünmüyor ama. Bu aklına takılan sorunun cevabı kendine çıktığın bir yola işaret ediyor. Bu bir saat gezinmek olabilir, şehir dışına gitmek olabilir, birini ziyaret etmek olabilir. Cevap nereye gidersen git o yürüyüş anında gizli. Yani ya birinden akıl almanız gerekiyor. Ya bu, bu sizin kendi yolunuz. Ya birinden akıl almanız gerekiyor. İşte ya bir ziyaret yapmanız gerekiyor bir yere gidip, ya birini görmeniz gerekiyor. İşte ya bir mekan değişikliği. Yani bütçeniz el verdiği sürece işte yapabildiğiniz bir şeyler, belki şehir içinde bir şeyler yapmak, belki bir ormana gitmek, belki bir sahil havası almak. Hani gitmediğiniz bir yer olsa daha iyi ya da böyle uzun yürüyüşler yapabileceğiniz bir yerde böyle bir şeyler yapabilirsiniz. Yürümek iyi gelir diyor. O yola çıkmak iyi gelir. Hani farklı bir yön görmenizi sağlayabilir diyor kartlarım size. Işık olsun, şifa olsun sevgili kovalar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.